Agam. Şey yaş şey amına koyayım, konuş artık. <laughs> Şey açsana. Söyle, açacağım. Her gün ağladım. Böyle bir şarkım var lan. Ki de ilk defa dinleyelim o zaman. İstiyorsanız bunun tepkisini de yapabiliriz. Evet. Content üretiyoruz arkadaşlar yayında. Tam yayını kapatırken amına koyayım. <laughs> Dur şu kameramızı ayarlayalım, aşağı çekelim de. Sonra sıkıntı olmasın. Takip etmeyen arkadaşlar takip edin, canınızı yerim. YouTube'a içerik çıktı.
Yeah, yeah, döndüm aynısı. Ellerim bağlı, üstümde boş bir kaygı. Senin bende kaldı gidişinin de boş bir kaygısı. Yapamam artık, olmasın ve sonumuz ayrılık. Kötüydü bilirim, istemezdim böyle olmasın. Kafamdan atamam yokluğunu çünkü oradasın. Yanıma sendin yakışan tek derdim. Kendimleydi bütün derdim, sana da yaşadım bildim. Şimdi de içimde hiç değil rahat. Bakamam önüme ama kalmadı hiçbir şey. Neden benim elimde? Her gün ağladım, darmadan sigara yakıp daldım. Sordum da nasıl, neyin karması, dumana asıl rahatla. Her gün ağladım, darmadan sigara yakıp daldım. Sordum da nasıl, neyin karması, dumana asıl rahatla.
Eller sussun, ben ağlayayım, kendime belalıyım. Helal olsun, zararın ne, dert miyim?
Abi Reynmen girince işin rengi değişiyor harbiden. BG kısmı güzeldi. BG'ye yakıştırmıyor bu tarz şarkıları. Ama Reynmen'in kısmı çok iyi bu.
Devamıyım. Söylerim şarkıları yüzüne, yanarım sigaramla birlikte. Dayanamıyorum artık, her gün ağladım. Of of. Öylece bitiyorum, sen şimdi kimselere kalmadın mı ya? Dünya, canım yandı dumanım yok diye yangınımı görmedin güya. Şu yağmurda bile kül oldum, küllerim savruldu, ben soldum.
Sevilmem dargındı, sevmem yorgun. İnanandım, yalan oldum.
Her gün ağladım, darmadan sigara yakıp daldım. Sordum da nasıl, neyin karması, dumana asıl rahatla. Her gün ağladım,
BG'nin nakarat kısmı güzel olmuş. Ama diğer kısımları çok beğenmedim.
darmadan sigara yakıp daldım. Sordum da nasıl, neyin karması, dumana asıl rahatla. Durmadan, durmadan her gün hep ağladım ya. Sordum da nasıl, karması, dumana asıl rahatla.
Arkadaşlar güzel. Genele bakarsak. Ama ben BG'ye yakıştırmıyorum ya. Berkcan'a bu kısımlar yakışmıyor. Yani bu tarz biraz daha efkar böyle. Berkcan deyince hep böyle daha enerjik, daha patlamalı şarkılar aklıma geliyor o yüzden. Ama Reynmen'e yakışıyor baba. Adamın sesi tam bu tür şarkılık adamın sesi ya. Mükemmel amına koyayım. Ama şeye BG'ye biraz daha böyle patlamalı. O tür şarkılar bence daha çok yakışıyor bana sorarsanız. Fikrimi çok da sikinde olmayan arkadaşlara teşekkür ediyorum. <laughs> Sonuçta bana ne amına koyayım <coughs> derseniz canınızı yerim. Teşekkür ederim. Ama kankam Santa Carlos bu tür şarkılarla kapanış yapmıyoruz kankim. Daha böyle mesela örnek vereyim size. Hemen çok canlı örneğini vereceğim.
صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش انا مش بشرب، طلبت عصير
Yayınlar biraz güzelleşsin gideriz. <laughs>
ما انا مش بشرب.